Beyazıd-ı Bestami Kuddise Sırruh bir gün talebeleriyle dar sokaktan yürüyordu ve karşıdan da bir köpek geliyordu. O büyük gönül dostu hemen duvarın dibine çekildi ve talebeleri de çekildi. Köpek de sallana sallana yoldan geçti gitti. Bu talebelerinden birinin hatırına şöyle geldi. İnsanoğlu hayvanlardan şereflidir. Hem bizim şeyhimiz ariflerin sultanıdır. Hem de etrafındakiler onun her biri çok kıymetli sadık talebeleridir. Bütün bunlara rağmen şeyhimiz bu köpeğe yol vermesinin hikmeti acaba nedir? Bunun üzerine Beyazıd-ı Bestami Kuddise Sırruh buyurdu ki talebelerine, köpekle karşı karşıya gelince köpek bana hak lisanı ile ey gönül dostu, sakın kibirlenme, gurur yapma. Benim yerimde sen, senin yerinde ben de olabilirdim. Onun için kibrine yenik düşme dedi. Gönül gözü açık olana köpek bile nasihat veriyor. Kimseyi hakir görmemek lazım. Küçük görmemek lazım. Bu ne biçim çirkin hayvan gibi kelimeler kullanmamak lazım. Her şeyin yaradanı Allah. Kimse kimseden üstün değildir. Üstünlük takva ve amele olan şeydir. Bunun üzerine ben de ona yol verdim diye buyurdu. Beyazıd-ı Bestami Kuddise Sırruh. Kardeşlerim, bugün hakir gördüğün, taşladığın köpek, kediler yarın senden daha hayırlı olabilirler. Çünkü onlar ölürse toprak olur. Şayet sen ölürsen hesap sahibi olursun. Ondan dolayı kibrinle hareket etme, tevazunla hareket et. Yaradan Allah seni insan, onları hayvan kılmış. Bunun aksine de yapabilirdi. Ondan dolayı haline şükret ve hazırlığını yap.